Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz Hazretleri Cenab-ı Peygamber rivayetler buyurur. Bir insan beş vakit namaza dikkat edecek olursa, evet, Allah buna dokuz türlü keramet verir bu adama. Namazlara devam edene dokuz keramet. Evet. Birincisi, Allah bu adamı sever buyurur. Beş vakit namazı devamlı kılanı Allah sever buyurur. Sonra vücudu sıhhatte olur. Namazı çok kılan insanlarda hastalık bulunmuyor. Sebebi ne bakayım?
İdman yapıyorlar.
Ha. İdman yapıyor. Gavurlar nasıl idman yaparlar onlar?
Koşmuyor.
Gavurların idmanı nedir?
Koşmayla, hoplamayla.
Jimnastik yapıyorlar. Bizim de şeyimiz hangisi daha akla, ilme uygun bakalım?
Bizimki de abi.
Onlarınki delice.
Deli gene.
Ha, intizam olmadığından için o kadar faydası yok. Bak insan rükûa vardığı vakit kan harekete gelir mi gelmez mi? Rükûa varınca.
Gelir efendim.
Rükûa secde giderken kan yerinden oynar mı oynamaz mı?
Oynar efendim.
Sonra ne yapıyorsun? Üç defa Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane deyince ne olur? Dinenur mu dinenmiyor mu kan?
Dinleniyor olduğu gibi.
Dinenur. Sonra bir daha kalksın, harekete gelir, gene okursun, gene dinlenir. Onlarınki de böyle şey var mı? Delice, delice bir şey. Onun için namazdaki idman faydası yok onlarda. Hastalığın çokları, çoğu gavurlarda. Müslümanlarda hastalık olmaz. <clears throat> Sonra melaike-i kiram namaz kılanı muhafaza ederler. Bak nereye giderse. Allah evine bereket verir. Her evinde sünnetleri kılarsa buyurur. Sonra Allah yüzüne nur verir. Namaz kılan insan yüzünde bir nur ilahi olur. Kalbine merhamet gelir. Bakarsın hayvanlara, karıncaya bile merhamet eder. Sonra Sırat Köprüsü'nde cennete giderken şimşek gibi gidecek. Kitaplar diyor ki bazı adamlar Sırat Köprüsü'nü geçince yahu biz dünyada Sırat Köprüsü işitirdik. Nerede deyince geçtin diyecekler. Bak geçiyor da haberi olmuyor. Cenab-ı Hak cennetten kurtarır. Sonra Cenab-ı Hak Peygamber-i Nizam, evliya, melaikelerle beraber bu adını öyle zevk safa içinde bırakacak buyurur.